Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ın birinci bölümümüzün karşınızdayım. Böyle devamlı gelmesini istiyorsanız e, kanalıma abone olmayı, hadi o zaman direkt videoya başlayalım. E, yarın da gelecek yeni video. Eminim gelecek. Benim şöyle yirmi yedi karakterim var. Dünyanın karakterini <laughs> çıkardım. En fazla karakter sayım bu zaten. Hank var. Arkadaşlar Hank'ı nasıl çıkarttığımı söyleyeyim. Hani star hediyeleri var ya arkadaşlar, şunlar. İşte onlardan çıktı. Efsanevi falan geldi. Yani işte bilirsiniz. Dükkanda zaten oluyor. Hmm. Dükkana girmedi belki. Girmiyor. Ha bu arada arkadaşlar Ruç geliyor. Yeni karakter. Gizemli. Genellikle şurada ee, ilk gün Ender oluyor. Sonra Süper Ender, sonra Destansı, bir daha Destansı, sonra bir tane gizemli, sonra da e, gün arttıkça şey geliyor. Efsanevi, ama efsaneviden sadece dört tane alabiliyorsunuz. Haberlere geldiğimde zaten bakın arkadaşlar. İkinci star hediyesi, yani ikinci efsaneviyi aldım. Üçüncü çok yaklaştık. Ee, ücretsiz şey, neyse. Hmm, şimdi uzun zamandır video yapmıyorum tabi. Hmm. Her şeye giriyor. Neyse arkadaşlar şimdi e, e, Eve ile oynayalım. Daha sonra da şey yaparız. Evet arkadaşlar şimdi oyuna giriyoruz. Hadi giril. Girilmedi. Girildi. Şimdi şu burası da öyle. Evet. Evet. Her zaman bildiği gibi. Başlayabilir. Aha bir tane daha var. Bir tane daha. Bu arada arkadaşlar adım da Ezik Galatasaray. Buradan Fenerbahçeliler yoruma. Arkadaşlar bu arada ben size bir şey söyleyeyim mi? Benim on iki bin takipçim var. Ee, beni takip ediyormuş. Belki ben seviyorum. Ee, bu videoyu gördüyse yorum yapmayı unutmayın lütfen. Seni seviyorum. Evet. Şimdi bu. Başla. Gel, gel lan. Ha zehirlenme. Ama zehirlemenin bir an pem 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 pem.
Aha, yenildim la. Arkadaşlar şimdi Stu'yla oynayacağım. Şuradan Stu karakterini alalım. Gördüğünüz gibi dört bin dört yüz on kupaya, kupalara kadar geldim. Ta beş kupadan arkadaşlar. Ta dört bin dört yüz on kupalara kadar geldim. Bunların hepsi de sizin için. Şimdi arkadaşlar Max'i aldığımıza çok az kaldı. Yani az kaldı derken Max'i aldıktan sonra ilk efsanevi karakterimi alacağım. Evet. Hiç efsanevi çıkaramadım hayatımda. Gerçekten hiç çıkaramadım yani. Adım Ezik Galatasaray. Ama iki gün yirmi saat sekiz dakika otuz üç otuz bir saniye yirmi dokuz saniye yirmi yedi yirmi altı yirmi beş yirmi beş yirmi dört yirmi üç yirmi iki yirmi bir yirmi. Bu böyle gidiyor. Şimdi Stu karakteriyle hemen oynayalım. Ee, Stu ski saçı. Bilerek bunu aldım. Neden? Çünkü bu e, eskiden arkadaşlar bu on bin kupaya geldiğinde alınıyordu. Alınan, alınan bir şeydi. E, on bin kupaya ben çok zor gelirim diye düşündüm. Yani on bin kupa olsam bile şu an buradan Stu'yu alınmıyor çünkü dokuz yüz yirmi kredi var. Neyse hemen hiç uzatmadan oyunumuza devam edelim. Uzun zamandır video atmıyorum. Çok iyi oldu. Hmm. Ne? Allah. Hayır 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 hayır. Yay. Ezik Galatasaray. Hayır. Yes. Gel lan. Gel. Gel lan. Lan gelsene. Mal. Şerefsize bak ya. Gel çıkartayım ben sana. Ha, hayır hayır hayır. Yok. Sana olur. Hayır hayır hayır. Rosa, Rosa olmaz ya. Rosa olmaz ya. Rosa olmaz ama aldım aldım yes. Buradan da emoji atalım.
<coughs> Neden tekrar oynaya bastım? Çünkü arkadaşlar benim dört bin beş yüz kupa olmam lazım. Evet. Olmam lazım yani. Olmam lazım arkadaşlar. Ama şuradan Pam'ı alabilirsem. Alabilirsem. Alırım ya, alırım. Alırım. Yes be. Hani arkadaşlar az önce benim Pam'ı öldürdü ya. O yüzden alamam diye korktum ama aldım. Şöyle alalım. Bakalım alırlar. Yes. Yükleri de alayım da. Heh, koş koş. Koş koş koş. Hayır hayır hayır. Hayır ya. Olamaz. Aa, yedi oldu. Geldi. Kupa. Güzel güzel güzel. Güzel. Güzel ilerliyoruz. Ben böyle oynaya oynaya giderim arkadaşlar. Evet şimdi arkadaşlar bir daha giriyorum. Ve oluyor. Hadi lan. Heh, yüz. Allah'ım hayır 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 hayır. Hayır. Oğlum yürü git. Senin benimle ne işin var lan? Hayırdır lan? Hayırdır lan? Yay. Ben aldım ben aldım. Hayır. Aldım aldım ya. Almıştım ya. Tamam tamam tamam. Tamam dokundum. Arkadaşlar az sonra Hank'la da oynayacağız. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Hank karakteriyle coşuyoruz yemin ederim. Şöyle alalım. Allah'ım. Bitmiyor ya. Bitmiyor ya. Bitmiyor ya. Bitmiyor. Hayır hayır hayır. Ama hayır ama ama ama. Ya sen hayırdır ya. Ya sen hayırdır ya. Sen kime şekil yapıyorsun ya? Gel lan gel. Aha amına. Aa. El Primo, El Primo hayır. Hayır. Tam ultisini bastı arkadaşlar. Oha yes yes yes. Hayır Daryl Daryl bana. Daryl. Hayır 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 hayır. Yes. Yes. Yeah.
Oh man. otuz kupamız geldi. Ve şu an dört bin dört yüz kırk kupadayım. Şimdi e, e, Stu ile devam etsem mi yoksa Hank'la oynayayım mı? Çok kararsız kaldım. Kaç tane şeyim oldu benim? bir, iki, bir, iki, üç. Bu arada arkadaşlar bende Akıncı Bo var. Kaç parayı aldığımı, kaç elmas aldığımı hatırlamıyorum ama var. Kaç tane destansı var? bir. bir Stu, iki Bo, üç Frank, dört B, aman bir, beş Edgar, altı Hank. dört tane kromatik, bir tane gizemli. Ee, kaçta kaç? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi de yedi. Neyse, oyalanmadan hemen devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şöyle. Hmm, hmm, hadi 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 ama hadi. Allah'ım inşallah bu maçı yaparken durmaz ya. Allah'ım Crow var, Crow var. Yes yes yes. Aldım aldım Crow'u aldım. Aldım Crow'u. Crow kardeş, sen zehirliyorsan biz de zehirliyoruz. Heh, aldım. Arkadaşlar Allah oğlum. Evet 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 evet. evet. Lan hadi. Allah. Oo, ortada bir sürü yük var. Hayır hayır, Nita geldi. Nita kardeş. Sen mi gelip bana şekil yapıyorsun he? Hayır hayır, Byron var. Ama Byron da olmaz ki ya. O hepsini zehirledim. Hepsi zehirlendi. Hepsi hepsi hepsi. Hepsi. Yes yes, hepsini ben aldım. Vallahi on bir yüküm oldu. Lan oğlum hadi. Lan biriniz ölsün artık. Hayır, yes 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 baby yes. Evet, şu an ve on yedi kupamıza gelmiş oldu. Neyse arkadaşlar, bu videonun sonuna gelelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Aşağıdan kanalıma abone olup bildirim ve like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın ve bay bay.